Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün yıldızname falınıza bakacağım arkadaşlar. Bakalım bugünlerde sizleri neler bekliyor, neler yaşayacaksınız. İsimler vereceğim, tarihler vereceğim. Hep birlikte bakacağız. Bir de sevgili dostlarım beni izlerken bir dilek tutmanızı istiyorum. Sonunda size içinizden tuttuğunuz dilek için rakamlar vereceğim. Hangi rakamı tutuyorsanız hangi dileklerinizin kabul olacağını bu rakamlar sayesinde öğreneceğiz. Yani ben söyleyeceğim rakamlar, 3 tane rakam söyleyeceğim. Bu rakamların içinde sizlere bakalım neler uyacak sevgili arkadaşlarım. Evet, önce şöyle bir çizelgemi hazırlayayım sevgili arkadaşlar. Evet, şöyle. Evet sevgili dostlarım. Şimdi şöyle ilk sayfamı açıyorum. Evet. Şöyle söyleyeyim. İkili bir vakitte yaşadığınız ama yaşanmasını da istemediğiniz bir olay olmuş. Yani bu konuda kendinizi biraz rahatlatmanız gerekiyor. Serbest bırakmanız gerekiyor. Çok kafanıza takmışsınız çünkü sanki sen suçluymuşsun gibi bütün sorumluluklarını üstüne alarak hiçbir suçun olmadığı halde kendini suçladığın bir olay var. Yani bu seninle ilgili bir şey değil. Anladın mı? Yani sen kendi prensiplerini koruman lazım. Yani eğer böyle bir şey yaşadıysan bununla savaşman gerekiyorsa da evet savaşacaksın ama bu konuyla ilgili kendini suçlama. Senin hiçbir suçun, günahın yok. Evet sevgili dostlarım, şöyle söyleyeyim, bir tane daha sayfa çevireyim. Burada size karşı düşmanlık yapan birisini görüyorum. Yani bu aile içinde olan size düşmanlık yapan, yani kendini iyi göstermek için, yani yaranmak için diyelim, aile içinde yani seni kötü göstermek için elinden gelen her şeyi yapan bir insan var. Buna dikkat etmelisin. Hane içinde, akraba içinde bir düşmanınız olabilir. Bu konuda dikkatli olun. Burada şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın 26 ve 28 rakam var. 26 ve 28 yaşı gösterir bu sevgili arkadaşlarım. Bu yaşlarda olan izleyicilerim varsa eğer, yani karşılarına işle ilgili, bakın aşkla ilgili güzel bir olay çıkabilir. Yani bu şöyle söyleyeyim, Şimdiye kadar işsiz olabilir ya da gönlü boş olabilir. Bu 26 ve 28 yaş yani ağır bir darbe almış olabilir. Ama bunların iş konusunda, aşk konusunda önlerinin, yollarının açılacağını söyleyebilirim sevgili dostlarım. İş ve aşk konusunda bu 26 ve 28 yaşında olan izleyicilerimin yolları açılıyor arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Burada da şöyle söyleyeyim, 39 ve 45 yaş arası izleyicilerim de birinin size yani kötülük yaptığını, sanki böyle ruhuna, duygularına zulmettiğini söyleyebilirim. Yani hep bir keşken olmuş. Yani keşke benim yanımda olsa, keşke benimle olsa dediğin, hala vazgeçemediğin birinin yani bu sana bir kötü yol arkadaşlığı yapmış, bir kötü eşlik yapmış diyebilirim. Ama sen hala aranda uzak da olsa hala onu istiyorsun, hala ondan vazgeçmemişsin. Ama bu sana dönecek. Yani bu dönecek ama senin gözlerin bak bu konuda kör olmuş. Dikkat etmen gerekiyor. Çünkü bu kötü bir yol arkadaşı. Evet belki düzelir, belki bana geldiğinde, bir daha geldiğinde her şey değişir diye böyle bir duyguların olabilir ama yine de bu konuda seni uyarıyorum. Şu anda uzak ama sen onun yanında istiyorsun. Yanına gelecek bu. Ama daha gözü kapalı gitmemen gerekiyor. Daha kör gitmemen gerekiyor. Tutkuların esiri, duyguların esiri olmaman gerekiyor. Anladın mı? Yani değiştirebileceğini pek ummuyorum ama inşallah ya ben değiştiririm diyebilirsin de, bilemiyorum ama bu konuda dikkatli olmanı önerebilirim sana. Evet sevgili dostlarım, burada da şöyle söyleyeyim. Yani burada bir kişi var ama sanki böyle hayatını dumanlar kaplamış. Anladın mı? Yani önünü göremiyor, yolunu göremiyor. Adeta hayatını dumanlar kaplamış. Sanki birisi ondan yüz çevirmiş. Ama sanki bu yüz çeviren insanı birileri kışkırtmış, popoflamış, öğütlemiş gibi. Yani bu kendi halinde yapmamış bunu, anladınız mı? Yani buna dumanlar gördüğüm için söylüyorum. Bunun uzaklaşması için zaten senin içinde de bazı kuşkular var. Hani buna bir şeyler yapılmış diyebilirim. Hani senden uzaklaşmasını sağlayacak ya da senin haneni yuvanı bozacak bir şeyler yapılmış diyebilirim. Ama şöyle söyleyeyim. Yani bunu yapan insanlar da hala inatla vazgeçmiyor. Anladınız mı? Sizi bir araya getirmemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Kim bu kadar kötü olabilir, uğraşabilir bilmiyorum ama böyle birileri var. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da 46 ve 66 arası olan izleyicilerim. Yani bunlar sanki bir hayatın rüzgarına kapılmış gidiyorlar. Şöyle söyleyeyim, yani bu saatten sonra ne olur sanki diyecekleri bir şeyin ters tepe taklak olduğunu görecekler. Yani bu ters tepe taklak derken hayatlarında büyük bir değişim olacak. Büyük bir dönüşüm olacak sevgili dostlarım. Yani belki yalnızlar, bu saatten sonra hani yalnız devam etmek istiyorum diyen birisi olabilir. Ama şöyle söyleyeyim, kafası bir konuda karışmış. Yani kendini bir rüzgara kaptıracağını gördüğüm için hayatında yeni bir arkadaş, yeni bir evlilik ya da yeni bir ev değişimi, yer değişimi, yani hayatında büyük bir değişim olacak. Yani kendi iplerini kendi eline alacağı bir olay yaşayacak diyebilirim. Yani medeni hali de eğer bekarsa büyük ihtimal değişecek ama evliyse dikkat etsin. Bakın medeni halinde bir değişiklik olacak çünkü. Yani değişiklik dikkat diyor. Anladınız mı? Ama bekarsanız iyi yönde ama evliyseniz de medeni halinde bir sorun olacağını söylüyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şöyle çevireyim. Evet arkadaşlar, bakın adının içinde M harfi, A harfi olan, şöyle söyleyeyim, Y harfi ve E harfi olan arkadaşlarımız. Bunlar bir konuda bir yükselme yaşayacaklar. Sanki böyle maddi manevi bir yükselme yaşayacaklar. Yani elindekini kaybettiği anda sanki o elindeki kaybettiği şeyler tekrardan ona geri gelecek. Yani bunlar bir kazanca geçecekler. Maddi manevi olabilir. Bir kazanca geçecekler. Yani hayatlarında sanki böyle ikinci bir şansı yakalayacaklar. Maddi ve manevi de olabilir diyorum. İkinci bir şans yakalayacak bu izleyicilerimiz. Evet, inşallah haklarında hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, burada da şöyle söyleyeyim. Bu aile çizelgesi yaptım. Kavga eden taraflar görüyorum. Yani bir hanenin içinde sanki iki insan, iki aile, anladın mı? Aile içinde sanki böyle devlet kapılarına gidecekleri böyle bir karmaşa olacak gibi. Yani bir kavga var. Yani evliyseniz böyle bir boşanma ya da aile içinde hak, hukuk, adaletle ilgili bir şey varsa da yani bu taraflarda iki tarafta da böyle bir mahkemelik olay olacak diyebilirim. Yani sanki böyle o ben haklıyım diyor, o ben haklıyım diyor. Sanki böyle bağımsızlıklarını ilan edecekler gibi sevgili arkadaşlar. Yani böyle bu da bana böyle 9 ile 10'u veriyor arkadaşlar. 9, 10, Yani bu hafta olabilir. Önümüzdeki yılın 9. ayı 10. ayı olabilir. Yani burada 9 ve 10'u veriyor. Burada aile içinde devlet kapısına başvurulacak bir olay olacak. Bununla ilgili dikkatli olmanız gerektiğini söyleyebilirim sevgili dostlarım. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle söyleyeyim. Bir konuda çok zorlamışlar, çok üzülmüşsün. Yani gerçekten üstüne üstüne gelmişler. Yani seni inanılmaz zorluyorlar. Bu zorlama senin işinle ilgili olabilir. Ya da aile içinde senin istemediğin ama yapmak için, anladın mı? Belki şöyle söyleyeyim, o zaman anlayalım. Belki boşanmak istiyorsun ama aile diyor ki işte çoluğun çocuğun var, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Ya da aileden çekindiğin için böyle bir şey yapmıyorsun ama ya da iş yerinde işle ilgili ya sakın o işini bırakma. Yani senin üstünde böyle baskı kuran birileri var. Sen burada gerçekten bunalmışsın, anladın mı? Yani onların sözlerine üzülüyorsun. Onların söylediklerine artık üzülüyorsun. Neden bir tek hani kendilerini düşündüklerini düşünüyorsun? Hani seni düşündüklerini düşünmüyorsun. Böyle bir kırgınlık var. Yani böyle bir bağırma çağırma var sevgili dostlarım. Yani bu senin kendi içinde de olabilir. Karşıki insandan da olabilir. Sana öğüt verdiğini sananlar ama senin yanında olmayı bilmeyen insanlarla uğraşıyor olabilirsin sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada şöyle söyleyeyim. Bir gökyüzü var ama burada 44 rakamı veriyor. Yani 44 gün içinde bir aydınlanma, bir gökyüzü, yani inanılmaz güzel bir olay olacak hayatınızda. Bir mucize olacak ama bu 44'ü veriyor arkadaşlar. Yani bu 44 gün içinde hayatınızda büyük bir mucize olacak. Yani siz sanki devrilmiş, yıkılmış bir şeyden tekrar bu mucizeyle böyle ayağa kalkacaksınız diyebilirim. Yani önünüzde sanki karanlık geceler kalkıyor, gökyüzünü verdiği için söyleyebilirim. Sanki böyle yıldızlar yolunuzu aydınlatıyor. Hani hayatınızda güzel şeyler olacak. Yani sanki böyle size kurulan bir tuzaktan kurtulma. Yani size zulmeden birinden kurtulma. Yani senin sabrınla, o senin gözyaşınla, anladın mı? Yani hayatının sana vereceği güzel hediyeler, güzel mucizeler olacak hayatında. İnşallah hakkında hayırlısı olsun arkadaşım yani. İnşallah hakkında her şey için hayırlısı olsun diyorum. Evet dostlarım, burada da şöyle söyleyeyim, bakın. Adının içinde D harfi, D harfi, İ harfi, O harfi, ve Y harfi var arkadaşlar. Bir de Z harfi var. Burada bu adının içinde ya da soyadının içinde olan kişi bir af dileyecek. Yani şöyle söyleyeyim, kötü bir şey yapmış, anladınız mı? Yani bu gelecek, sizden af dileyecek, yaptığına pişman olacak. Yani yaptığı şeyin kötü olduğunu, günah olduğunu o da farkına varacak. Bunun için sizden af dileyecek ama siz yani affeder misiniz, seni Allah'a mı havale ettim dersiniz bilemiyorum ama bu adının içinde ya da soyadının içinde olan insan yani bir zina ile ilgili ya da bir ihanet, yani yaptığı kötü bir şey var bunun. Bu bir af dileyecek. Dediğim gibi yani bunu affetmek, affetmemek de artık sana kalmış diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada kızıyla ilgili üzülen, sorun yaşayan bir kişi var arkadaşlar. Yani bu insan kızıyla ilgili gerçekten üzülüyor. Yani artık çocukları olan ya da kızı evlenemedi, bilmiyorum, yani bir boşanma, bir ayrılık yaşamış olabilir. Kızıyla ilgili çok üzülen birisi var ama şöyle söyleyeyim. Yani sen onun yanındasın her zaman, onu da bırakmıyorsun ama onun biraz ilgiye, alakaya ihtiyacı var bu aralar. Bu aralar maddi olarak da manevi olarak da sanki pek iyi durumda değil. Ama sen onun şansı olacaksın, anladın mı? Sen onun yıldızı olacaksın. Yani bu kötü günleri de çok kısa sürede atlatacak. Yani biraz da sanki böyle aile desteğine muhtaç gibi diyebilirim. Evet, şöyle söyleyeyim sevgili dostlarım, burada bir kişiye bir çağrıda bulunacaksın. Yani ona bir haber yollayacaksın ama o haberle bu gerçekten şaşıracak, şaşkınlık içinde kalacak diyebilirim. Yani ama bu haberle birlikte de o insan böyle koşarak gelecek. Bir haber yolladığın bir kişi sana koşarak gelecek. Yani bu sen bile inanamayacaksın. Görülmemiş, yapmadığı bir şeyi yaptı diye çok şaşıracaksın. Ama ondan sonra bir toparlama içinde olacaksınız. Anladınız mı? Bir birlik, bütünlük olacak. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, şimdi içinizden 3 tane sayı söyleyeceğim. Bir sayı tutmanızı istiyorum. İnşallah dileğiniz kabul olur sevgili arkadaşlarım. Burada bunları toplayıp çıkardığımda Bir rakamı arkadaşlar. Evet. 1, 4 ve 9. Evet sevgili dostlarım, inşallah beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim. İnşallah dilekleriniz de gerçek olur sevgili dostlarım. Hakkınızda hayırlısı olsun. Videomu beğenerek, kanalıma da abone olarak destek olursanız beni çok mutlu edersiniz.